Merhaba, afiyet olsun. Dayı, babamlar nerede?
Muhtarlıkta Şakir'i kurtarma operasyonu yapıyorlar. Sen niye geldin kızım?
Ya Sefer amca Şakir evlatlıktan reddetti deyince biz de geldik işte öyle.
Ay vallahi ben bile bilmiyordum yani, hiç haberim yok. Oysa ki daha sabah konuştum ben aşkımla.
Oo.
Ne oldu ya?
Bir daha de bakayım ona.
Neyi?
Dudu sen sus, tamam. Siz de kendinize başka eğlence arayın ya.
Sana da hayırlı olsun Duru kızım. Sen de yoluna girmişsin gayri.
Arkadaş siz beni doptan sinir etmeye mi çalışıyorsunuz ya?
Vallahi bu yaz iki düğün olacak. Hele ikisi ayrı ayrı olsa pek güzel olacak kara arkadaş. Damatlı damatın akrabalarıydı, konu komşuydu derken ooo! Kaymaklı ekmek kadayıfı. Her şey en güzel olacak karı. Bu işle açılıyor. Yazın meydan şenleniyor karı.
Tövbe estağfurullah ya.
Aha, aşkım gelmiş ya.
Aa, ne yapıyorsun ya Sefer Baba? Aşkım zaten omurgasının en altındaki kemiği kakıp bir de sen böyle en üstteki kemiğini mi kaktıracaksın? Sefer Baba yapma ya, ne olur.
Aşkım falan diyorlar. İkisi de diyor. Hem de ortalık yerde. Hepten tencere kapak olmuş bunlar.
Olmuş da vallahi ya. Ya ne yaptınız? Çözdünüz mü düğümü?
Olay tamamdır arkadaşlar. Mevzu halloldu. Şimdi sıra öbür olaya gelecek inşallah Veli. Hadi bakalım oğlum. Öp babanın elini.
Öpeyim babacığım.
İstemez. Öte dur.
Ya niye böyle yapıyor Mustafa Ali?
Seyfettin. Oğlum sen gel bakayım benimle biraz.
Vallahi Veli nüfusa kayıt işlemlerine başlıyor inşallah.
İnşallah, inşallah.
Sen de bu Veli merakı nereden hasıl oldu Allah aşkına?
Ya nereden hasıl olacak oğlum ya? Biz yıllardır bakıyoruz. Biraz siz de bakın da bizi anlayın.
Anlamadım. Ne bakıyorsun sen yıllardır?
İç güveysi damat. Halil eşittir Veli. <laughs>
Şako.
Oğlum sen bana niye fake atıyorsun?
Sen fake yeme meraklısıysan ben ne yapayım?
Ya sen bana niye yanlış kodlar verip beni yanlış kodluyorsun ya?
Bağırmadan konuş! Burada dinleme cihazı var.
Harbi mi ya?
Evet. Sakin ol şimdi. Sana fake'i ben değil, Badegül atıyor. Halim abi sana tur bindirdi, tur.
Kız sürekli onunla. Bu sabah mesela. Dün geceki olayı merak ediyor ama seni değil direkt Halim abi arıyor. Olsun. Yenilgi de bir şereftir. Onurlu olduktan sonra.
Oğlum, benim kitabımda yenilgi yazmaz ha. Nerede bu Badegül?
Nerede olacak? Ya evdedir, ya ev yolunda, ya dükkanda. Halim abiyle olamaz çünkü o kahvede.
Tamam.
Dinleme cihazı var diyorum, hemen inanıyor ya. Bu çocuk kendini iyice kaybetti ya.
Duydum ha. Sesin dışarı kadar geldi.
Ya ben bunu kastettim aslında. Dışarıdan duyulur diye. Şaka yolu takıldım.
Yazık. Sevmiştim seni kedicik.